Abi, düşündüm de. Ya bence Zehra'nın gönlünü almak için bir şeyler yapmalısın.
Ayşe'cim bu konuyu konuşup hallettik sanıyordum ben. Yani hepsi bir yanlış anlaşılma. Zehra'nın abartması.
Ya neden anlamak istemiyorsun? Zehra seni seviyor. Ya seven kadın da kıskanır, bundan daha doğal ne var? Hem ben de Nihat'ın öyle bir fotoğrafını görsem benim de canım yanardı.
Ayşe'cim tamam da sonuçta fotoğraftaki benim arkadaşım.
Ya öyle bile olsa bir kocanın görevi karısını mutlu etmektir. Hem Zehra hala kırgın olsa neden vazgeçsin şirkete gelmekten?
Tamam. Ne yapmamı istiyorsun peki? Geliyorum Demir.
Bence işe bir hediye almakla başlayabilirsin.
Ayşe'cim benim şimdi bir toplantım var da. Tamam. Söz söylediklerini düşüneceğim. Ben de seni çok seviyorum.
Hayrola? Evde işler karıştı galiba.
Sorma. Zor kaçtım.
Fark ettim.
Nihat'ın halası ayrı yattığımızı gördü. E tabi evdeki herkes de öğrendi.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl gördü? Odanızda ne işi vardı?
Asya içeriye pat diye girince o da elinde süt bardağıyla içeriye daldı. Bizim odamız olduğunu bilmiyormuş. Neyse ben niye anlatıyorsam sana bunları. İşimize dönelim.
Gerçek olmayan bir evlilik seni bu hale soktuysa hakiki olanı düşünemiyorum bile.
Öyle mi? Seni de göreceğiz Demir Bey. Hediye. Hediye almam lazım.
Anlamadım. Bana mı söyledin?
Ha yok, sana söylemedim. Dosyaya bakalım.
Olur.
Karıcığım, ne bu surat?
Abimle Zehra. Galiba ilk kavgalarını etmişler.
Kavga mı?
Ya çok tatlılar. Zehra, abimin albümünde Demet'in fotoğrafını görmüş.
Ha Demet, şu lisedeyken abine aşık olan kız.
Yani fotoğrafı görünce çok kıskanmış. O yüzden biraz kavga etmişler.
Demek Zehra abini kıskanmış, öyle mi?
Evet. Haklı değil mi? Yani abim neden hala o fotoğrafı saklıyor? Ya sonuçta evli barklı adam. O fotoğrafın o albümde ne işi var?
Ya canım ne var bunda? Yıllar önceki konu. Bence Zehra fazla abartıyor.
Abartıyor öyle mi? Sen de öyle fotoğraf falan saklıyor musun?
Ya gel bakayım buraya. Ne alakası var? Güzel karım benim.
Saklamıyorsun değil mi?
Hı, saklıyorum. Hayret bir şey ya.
İhale dosyaları, satın almalar, bütçeler, istatistikler. Mükemmel, eksiksiz. Bu dosyayı kim hazırladı? Yeni projede o da olsun.
Ben de çok isterdim ama maalesef.
Ne demek maalesef?
Nedim Bey'in çalışanı. Sen de tanıyorsun. Leyla.
Demek Leyla.
Çok çalışkan, çok zeki biri.
Demir.
Ömer, eğer Zehra konusunda bir sıkıntı olacağını düşünüyorsan...
Hayır hayır, ben o konuda sana tamamen güveniyorum. Zehra'nın babasına verdiğim siparişleri soracaktım.
Evet, haber verecekti, bekliyorum ben de. Ömer, çok iyi bir şey yapıyorsun. Neyse, ben kaçtım.
Ama hala ne hediye alacağımı bilmiyorum.
Efendim?
Ayşe, barışmak için hediye almamı istedi.
Öyle mi?
Ne almalıyım?
Bilmem, çiçek olur.
Çiçek mi? O kadar mı?
Yani hiç çiçek almadın ya. Ha bir kez ama onu da Ayşe aldırmıştı, doğru.
Biz böyle mutlu olduğumuza inandırmalıyız insanları. Ben böyle sürekli çiçekle böcekle uğraşamam.
Tamam, uğraşmak zorunda değilsin zaten. Ben bir şey istemiyorum. Ne alacağına da kendin karar ver. Zaten kullanmayacağım.
İyi de kullanman için değil zaten. İnsanları barıştığımıza inandırmak için. Suratıma kapattı. Ben ne dedim ki şimdi?
Ömer Bey, toplantınız vardı.
Tamam. İstemiyormuş. İyi. Ben de almam o zaman.
Ben sanki çiçek istiyorum dedim. Uğraşamazmış. Uğraşmazsan uğraşma. Senden bir şey bekleyen yok zaten.
Kızım, ay burada bunlarla uğraşacağına kocanı şöyle memnun edecek bir şeyler hazırlasana. Bir de eski fotoğraflar saklıyor diye üzülüyorsun. Bir kocanın geçmişini en güzel karısı unutturur. Aa, ben sana çok şey öğreteceğim, çok şey.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii ki ama her dediğimi yapman gerekiyor, tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Doğru mutfağa.
Anlamadım.
Mutfağa? Ömer Bey'in en sevdiği yemekleri yapacağız seninle, tamam mı kızım? Ha, eğer yapmak istemiyorum dersen ben yaparım. Hiç sorun değil. Ama akşam Ömer Bey geldiğinde ben yaptım diyeceksin. Anlaştık mı? Ama bak giyinip süslenmeyi unutmuyorsun. Takıp takıştırmayı falan. Ona göre cilveyi de eksik etmiyorsun. Tamam?
Tam bir odun. Onunla evlenecek kadına gerçekten sabır diliyorum. Hiçbir şey beceremez o. Yalandan barışmayı bile bilmiyor.
Ömer, bu şirketi bağlayabilirsek bizim şirketimiz için çok iyi olur. Gerçi senin bulunduğun ortamda insanları ikna etmemen imkansız bir şey ama biz yine de dikkatli olalım.
Tamam, ben hallederim.
Bir şey mi oldu? Neyin var?
Yo, iyiyim ben, bir şeyim yok.
Emin misin? Az önce gayet iyiydin.
Şu barışma meselesi. Evdekileri inandırmak için Zehra'ya bir hediye almam gerekiyor.
Ha sen bunu mu düşünüyorsun yani? Duyan da filomuz battı sanır.
Ya tamam da Demir, ben anlamam böyle şeylerden.
Aslında çok basit. Sen Zehra'yı az çok artık tanıyorsun değil mi? Yani nelerden hoşlanır, neleri sever.
Yani bilmiyorum, takıdan hoşlanmıyor. Bir tane kolyesi var, sürekli onu takıyor. İşte ara sıra küpe takıyor. Maviyi seviyor. Bir de Yasemin kokusu. Çiçekler.
Hiçbir şey bilmiyorsun ha.